Doğalgaz fiyatları ki Avrupa ile biz tabii daha entegre çalışıyoruz. Oraya baktığımızda 1000 metreküpü 1000 doların üstüne çıktı. Hatta bazı günler 1200-1300 dolarlar telaffuz edildi. Bu fiyat artışları da faturalara kadar yansıdı. Bu fiyat artışlarını özellikle de Türkiye açısından baktığımızda hane halkına, yani konutlara en az yansıtan ülkelerden birisiyiz. Yani şöyle yıllık ortalamaya baktığımızda neredeyse faturanın yarısını artık hükümetimiz hazineden karşılar hale geldi. Yılmadan gerek Doğu Akdeniz'de gerekse Karadeniz'de aramalarımıza biliyorsunuz hız verdik. Sakarya gaz sahasında 540 milyar metreküplük bir doğalgaz keşfini gerçekleştirmiş olduk. Hedefimiz 2023'ün inşallah ilk yarısında bu gazı insanımızla buluşturmak. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız da çok güzel bir müjde vereceğim dedi. Bu sadece devletin kasasına değil, vatandaşımızın kasasına da doğrudan yansıyacak bir durum olacak. İşte bu fiyat artışları, arz tarafındaki kısıtları da kendi kaynaklarımızı ürettikçe, buldukça daha da rahat yönetebilir hale geleceğiz.